Kaçma bir daha ekrandan. Anneni yalnız bırakma. Nerede saçın? Gözlüğün neredesin?
Çıkardım.
Aa, tak gözlüğünü. Tak. Aa, bak bakayım bana. Gel gözlük. Bak geldi. Gel. Yes baby, yes baby.
Yes, oh, I don't see everybody trying to be boy.
Aa. Aa.
They say you for me, you for me, you for me, eh, eh.
Yeah.
Bu arada anne yani Among Us
Pembe saçımız nerede? Pembe saç nerede?
İnsan, ah, anne bizi kandırmışlar bu arada.
Kandırdılar. Hani pembe saç için gelmiştik biz buraya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Anne yarın Among Us oynayalım mı? Yüklerim ben tablete.
Oynayalım.
Tamam arkadaşlar da görsün.
Görsün.
Evet.
Hadi bakalım.